Merhaba. Gözlerinizin ışığıyla aydınlanan sınıflarımızda, seslerinizin çınladığı koridorlarda tekrar buluşmak dileğiyle. Hayat eve sığar. Evde kalın, sağlıklı dönün. Sizi seviyorum.
Bir süre okullarımızda olamayacağız. Bu süre zarfında evde kalmamız gerekiyor. Evde kaldığınız süre içinde kitap okuyabilirsiniz, yeni hobiler edinebilirsiniz. Mesela origamiden bir kuş yapmayı öğrenebilirsiniz. Hayat eve sığar. Evde kal, okula sağlıklı bir şekilde dön. Sizi seviyoruz.
Sevgili çocuklar, zamanımızı boşa harcamıyoruz. Bol bol kitap okuyoruz, derslerimizin tekrarını yapıyoruz. Ayrıca bilgisayarlarla ve telefonlarla gereğinden fazla zaman harcamıyoruz.
Merhaba çocuklar. Biz her şartta, her koşulda sizin yanınızdayız. Siz yeter ki sağlıklı olun ve evde kalın. Hoşça kalın.
Hello guys, I know you miss your friends, your school, your class and your teachers. We miss you a lot too. For returning as soon as possible, please stay at home. Stay in health. See you.
Hello dear students, I miss you so much. Have a nice holiday. Oh, sorry, it is not holiday. School is going on. Please watch EBA TV, read book and do your homework. Stay at home. Goodbye.
Merhaba sevgili öğrenciler. Sağlığımız için eğitim öğretime evden devam etmekteyiz. Sizlerle sürekli iletişim halindeyiz. Lütfen EBA TV'deki dersleri düzenli bir şekilde takip edin, verdiğimiz ödevleri yapın ve bol bol kitap okuyun. Sıkılıyor musunuz? Resim yapın, film izleyin, müzik dinleyin, online bir eğitim alın ama evde kalın. Hoşça kalın.
Selam çocuklar. Hep birlikte ne diyoruz? Evde hayat var. Sağlıcakla kalın, evde kalın. Sizleri seviyorum.
Biz evdeyiz. Siz de evde kalın çocuklar. Sağlıkla okula dönün.
Merhaba sevgili çocuklar. Hepimiz bir an önce kavuşmak istiyoruz. O halde
evde kal. Evde kal.
Merhaba çocuklar. Evdeyim. Evdesiniz. Mutluyuz. Öpüyorum hepinizi.
Merhaba çocuklar.
Görüşürüz.
Bu zorlu süreci daha çabuk atlatabilmek ve sağlıklı dönebilmek için lütfen evde kalın.
Hele uşak, ne işiniz var dışarıda? Oturun evde, çayınızı için, kitabınızı okuyun.
Hani hep diyordum ya çocuklar, reklamlardan sonra görüşmek üzere. Kısa bir reklam olur umarım. Evde kalalım, sağlıklı.
Sizin için yaşıyorum ben, sizin için çocuklarım. Rüzgarın sesinde sizi, güneşin sıcağında ellerinizi. Geleceğinizi görüyorum pırıl pırıl, günleriniz aydın, günleriniz ak. Sevgili öğrencilerim, bizler sizlerle güzel, sizlerle değerliyiz. Sizleri çok özledik. Bu yüzden evde kal, sağlıklı dön.
Sevgili çocuklarım, hayat evde güzel. Müdür amcanız hepinizi çok seviyor. Lütfen evde kalın.